Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve atisâmi illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm ve mâ teşâune illâ en yeşâallah. El evvelu Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Rabbi e'uzu bike min hemezâti'şşeyâtin ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi lâ nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Metni akaid, iman esaslarıyla alakalı sıralı bölümlerle sizinle inşallah mütalaa etmeye gayret edeceğiz. İman esasları. En büyük ilim, en büyük olanı konuşmaktır. En büyük olan Allah Celle Celaluhu'dur. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu'nun <clears throat> zatı ve subuti sıfatlarını, Rabbimizi ve onun yarattıklarını tanıyacağız ve iman esaslarını ayrıntılı bir şekilde mütalaa etmeye çalışacağız inşallah. Takip edeceğimiz Metni Akaid lil İmam Ömer Nesefi rahimehullahu teala bi rahmetihil mücella vel hafi. Ömer Nesefi'nin, üstadımızın yazmış olduğu çok kısa 2,5-3 sayfalık eseri vardır. Özetin özetidir. Buradaki kısa ve öz olarak müfit meseleleri paylaşıp ayrıntılarla itnab etmeden, uzatmadan <clears throat> müfit olan meseleleri paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle ehlül hak, yani akaid alimleri, Dini bin İslamiye ana hatlarıyla dört bölümde inceleyebiliriz. Bir, iman esaslarıdır. İman esaslarının ana gövdesinde Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete ve kadere iman. Ve bu iman dairesindeki meselelerde mezhep yoktur. Bütün herkes, yani Allah'a iman hususunda hangi mezhep, hangi müçtehit, hangi görüş, eş'ari, matüridi vesaire. Böyle bir şey yok. İman esasları tektir. Âmener Resulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi. Rabbisinden indirilene Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman etti. Vel müminun, müminler de iman etti. Burada nettir. İman esaslarında farklı bir görüş, meşrep, yapı, itikat efendim yoktur. İslam'ın ana yapısında da aynıdır. Namaz, oruç, zekat, ibadet, taat, bunların hangi mezhebe göre namaz yoktur. Ramazan-ı Şerif oruçta mezhep yoktur. Ana gövdedir bunlar.
Ana gövdelerde <clears throat> binanın 8 tane ana taşıyıcıları vardır. Ana taşıyıcıların dışında tuğlaları vardır. Tuğlalar şu olur, bu olur vesaire. Yani orada ayrıntıya girilebilir mezhep. Ama ana gövdede din, yani iman esasları. <clears throat> Dinimiz iman esasları, fıkıh esasları, tasavvuf ve bir de ahlak ve edep toplumun yapısıyla alakalı. Bu hususlarda ulema iman esasları ile ilgili şöyle iman cennete, şöyle inkar iman dairesinin dışına çıkartır diye bunları anlaşılır hale getirmişler. İmam Maturidiler gibi müçtehit ulema. Fıkhi meselelerde şu mesele farzdır, bu mesele haramdır diye fıkhi meselelerde de ulema bu meseleleri ortaya koymuşlardır. Ana gövdeye dokunmamışlar. Namazı tartışmamış. Sabah namazının farzı kaç rekat tartışmamış. Ramazan-ı Şerif orucunu tartışmamış. Ana gövdeler aynıdır. Ancak şu mesele toprak yemek orucu bozar mı mesela? Bunlar uzun, onlara girmeyeceğiz şimdi. Bu meselelerde içtihada ihtiyaç olmuş, oruçta değil. Şimdi iman esasları, fıkıh meseleleri, tasavvuf nasıl zikredersek kalbimizdeki düşünceleri atıp Allah sevgisini tek bir noktada, derdi bir olanın derdi olmaz Allah. Derdi çok olanın derdi çok olur. Masiva. Bunu nasıl yapabiliriz? Mutasavvuf alimleri, onlar da müçtehit, Şahin Nakşibendler, İmam Rabbaniler gibi, Abdülkadir Geylaniler gibi üstadlar. Bunlar da bu meseleleri incelemişler. Bir de ahlak ve edep yapılarını inceleyen ulemalar var. Bunlara da baktığımız zaman İhya Ulumuddin gibi vesaire, Ebu Leys Semerkandi'nin yazdığı eserler gibi. Burada da baktığımızda dilin, gözün, elin, ayağın, işte komşuyla münasebetler vesaire. Fıkıh bunlara girmiyor. Burada da o ulema, o müçtehit alimler o meselelerde şöyle olması doğrusudur demişler. Onları da özetlemişler. Din böyle ortaya çıkıyor. Dünya kurulduğu zaman yerler vardı, gökler vardı, kainat vardı, arş vardı, kürsü vardı, fizik vardı. Fizik demeyeceğim, en sonunda diyecektik. Yani dünyadaki bunlar vardı. Sonra bunlara gökler, astronomi denildi, coğrafya denildi, jeoloji denildi, biyoloji denildi, fizik, kimya denildi vesaire. İsim taktın diye bunlar farklı bir ilim değil, vardı. Var olan anlaşılır hale getirildi. Güzel dinimizin içerisinde İman esasları, fıkıh esasları, tasavvuftaki zikir, kalbin Allah sevgisiyle dolması ve edep ve ahlak yapıları, bunlar dinde var. Var olan şeyler, ulema bunları işte Ömer Nesefi'nin inşallah çok müfit kısa bunları bölüm bölüm inceleyeceğiz. Bunları ne yapacağız? Biz iman esasları, ne şekilde iman sahih olur? Öyle şeyler duyacağız ki ha, bize göre basit gördüğümüz şeylerde meğer neler varmış. Buna dikkat edeceğiz.
Bu meseleyi paylaştıktan sonra kâle ehlül hak. Akaid uleması der ki hakkaikul eşyâi sabitun. İşi başa alacağız. Bu mevcut alem, yerler, gökler, kainat, insanlar, insu, cinler, yani dağlar, taşlar, eşya, mevcut. Bunlar sabit, gerçek, hayal değil. Yani bunlar bir görülendir, bir de görülmeyendir, işte maddi böyle hakkaikul eşyâi sabitun. Eşya mevcuttur, hayali değildir, bunlar gerçektir. Helali helaldir. Yok efendim işte içki, yok şöyle dönüşür, şöyle şerbete dönüşür. Yok o içki o. O zina o, haram o. Yani eşya, hakikat, o hakikat. Haramsa haramdır. Tevil yapmayacaksın. Helal helaldir, haram haramdır. Günah günahtır, sevap sevaptır. Eşyanın hakikati sabittir. Vel ilmu biha mütehakkikun. Bu şekilde ilim ortaya çıkar. Bu dağdır, bu denizdir vesaire. Hilafen li sofistaya, bu felsefeciler bunu farklı işte maddenin ardında sırlar gibi böyle şeyler işte beynin algıladığı gibi bir önermeler ortaya koyarlar. Sanki maddi alemi yok ederler böyle felsefik yaklaşımlar batıldır. Bunun asla ve kat'a bir temeli dayanağı yoktur. Ve esbabul ilmil halkı telas. Bizim bu bilgiye ulaşmamızın, maddi ve manevi bilgilere ulaşmamızın özellikleri, sebepleri üç tanedir. El havasus selime. Bir, duyu organlarının sağlam olması, yani gözün görebilmesi, yani göz, kulak, dil, dokunmak, koklamak. Vel haberü sadık, bir de gelen haberler. Bu dini olabilir veya diğer yapılardakiler olabilir. Tarihi 1453 İstanbul fethedilmiş. 500 sene geriyedeki haber ama doğru bir haber. Vel akıl, bir de akıl. Eğer bir oda evden küçüktür. Efendim yani bir nesneye bir taş dağdan küçüktür. Dağ taştan büyük, basit. Akıl çözebildiği şeyler vardır. Ancak hemen söyleyeyim, akıl vahyi çözemez. Sabah namazının kılınışı güneş doğana kadar akılla çözemezsin bunu. Bu vahiy gerekir. Helali haramı akıl çözemez. Bu niye haram? Mevla ona haram demiş. Nedenini bulursun, bulamazsın. Ancak akıl vahyi anlamak içindir. Peki. Fel havasü selim, yani havası selime hamsun essemu vel basar. Yani işitmek, görmek, koklamak, tatmak, bir de dokunmak. Ve bi kulli hase minha yukafu ala ma vuzi'at lehu. Yani bunların hepsi ne şekilde kullanılacaksa, Allah ne şekilde yaratmışsa onu o şekilde değerlendirirsin. Yani kulağın işittiğini onu delil olarak kullanırsın. Gözün gördüğünü ona delil olarak. Vel haberi sadık ala nev'ayni. Haberi sadık.
Doğru haber iki kısımdır. Ehaduhuma el haberu sabit ala sünne. Birincisi, yani adet üzere insanlar la yutasavvaru tavatuhum alel kizbi. Yani insanlar toplanıp da biz bunu yalana çevirelim. Az önce dedik 1453 bütün insanlar toplanalım. Böyle bir yalan söyleyelim. İstanbul 1453'te fethedildi. Ya bütün insanları yalanda ittifak edemezsin. Yalan olması imkansız bir şey. Yani birincisi doğru haber. Doğru haber bütün insanların ittifak ettiği bir haber var. Bu söylenmiş. Ha, o zaman bu doğru bir haberdir. Biz ona itibar ederiz. <clears throat> Alelki ve huve mucibun lil ilmi daruri. Bu bilgidir. Kel ilmi bil mulukil haliye fil ezminetil madiye vel buldanin naibe. Yani geçmiş dönemlerdeki bölgeler, beldeler, kavimler, krallar ve o zamanki tarihi yapılar belgelenmiş, ispatlanmış, kaydedilmiş. Bu bize bir bilgidir. Efendim, yani bir kaynaktan değil, bütün kaynaklarda, bütün insanların ittifakla söylediği bir haber. İkincisi ve nevsani haberur Resul el müeyyed bil mucize. Mucize gösteriyor. Allah Celle Celaluhu benim elçim diyor. Yani İstanbul'dan gittik. 1453'te İstanbul fethedilmiş. Fatih Sultan Muhammed Han dönemi. Fatih bir elçisine fermanı yazıyor. O da Macar kralına götürüyor. Şimdi o elçi Fatih'in buyruğunu ona duyuruyor. Peygamberler bu kainatın sahibi, yerlerin göklerin mükevvenatın sahibi. Allah Celle Celaluhu bizim gibi bir insan, yani İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona ilahi hükmünü levh-i mahfuzuna bildiriyor. Onlar görmüyor. Cebrail Aleyhisselam da görmüyor. O konuyu da uzun uzun konuşacağız. Rabbimiz bunu buyuruyor diye bize bir haber geliyor. İşte o peygamber de, peygamber olduğunu söyleyen de mucize gösteriyor. Yani insanın yapamayacağı olağanüstü bir şey. Ölüyü diriltiyor. İki gözü görmeyen bir insan, şu andaki bütün dünya tıp bu hususta çözüm bulamıyor. Allah'ın izniyle efendim gözü açılıyor. Ha, demek ki bu bir peygamber. Ay ikiye yarılıyor. Abi bu peygamber. İkincisi peygamberin mucizeyle teyitlenmiş. Allah Celle Celaluhu onu teyit ediyor. Huvellezî arsele rasûlehu bil huda. O Allah peygamberini elçi olarak, Resul olarak gönderdi. Kendisini temsil ediyor. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu adına bize tebligatta bulunuyor. Elçi padişah adına söylüyor. Diyor ki Fatih Sultan'ın buyruğu bu.
Elçiye zeval yoktur. Ben size söylüyorum. İşte <clears throat> bil mulukil haliye burada ve huve yucibu el ilmil istidlali vel ilmi zaruri diyor. Şimdi buna deliller ve kesin olarak iman gerekiyor. Vel ilmü sabit bihi yudahi ilmi sabit bir darure fil yakin ve sabit. Şimdi peygamberin söylediği bu bilgiler de apaçık, zaruri ve kat'i olarak bunları kabul etmek gerekiyor. Ha aklın almayabiliyor. Yani diyorsun ki Temmuz'da oruç tutuyoruz, sıcakta çalışıyoruz, makinelerin karşısında, bağda, bahçede, efendim o sıcakta akıl diyor ki yani burada su içmem gerekiyor. Ama vahiy diyor ki oruç tutacaksın. O zaman bunu da peygamber kendi ve ma yantıku anil heva, kendi arzusuna göre söylemediğine göre Allah'ın Celle Celaluhu'nun arzusunu, hükmünü, muradını, tebliğatını bize duyurduğuna göre ha o zaman bize düşen nedir? Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu kendisi de yapıyor. Kendisi de uyguluyor. Bir insan durup dururken niye aç kalsın? Durup dururken efendim sabah kalkıyor güneş doğmadan ibadet ediyor, namaz kılıyor. Bu neyin nesi bu? Ha, demek ki bu da ilmi zaruriye giriyor. Yani nasıl ki bir taş dağdan küçüktür, bu da gerçek bir ilimdir. Çünkü bunun ardında mucizelerle teyit edilmiş peygamber, o peygamber asla yalan söylemez. Resulullah Efendimiz, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam ve bunun da olmasını isteyen kainatın sahibi Allah Celle Celaluhu. Peki şimdi biz burada ne yapacağız o zaman? Teslim olacağız. Demek ki ilmin kaynağı bu. Ve emel aklu, yani vel ilmü sabiti yudahi el ilmi sabiti bi darure fil yakin ve sabit. Yani bu da kesin delillere dayanmış gibi bunu kabul edeceksin. Edersen kazanırsın, etmezsen ya kazanacağız ya kazanacağız. Etmezsen diye bir şey yok. Etmeme diye bizim böyle bir <clears throat> yetkimiz yok. Ve emmel akul. Peki akıl nedir? Fehuve sebebun lil ilmi eydan. Yani bilgiyi anlamaya sebeptir. Şimdi aklı hemen şöyle söyleyeyim. Akıl, Allah bize aklı kendi hükmünü anlayalım diye vermiştir. Yani Allah Celle Celaluhu, ey kulum, yani bu hususta iman esasları hususunda senin fikrin ne? Namaz, oruç, zekat, ibadet hususunda, içki, kumar, faiz, zina hususunda, ihanet, kötülük vesaire hususunda senin fikrin ne? Böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim baştan sona inceleyelim. Böyle bir şey yok. Ne var? Efendim, Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve resulü. Ey iman edenler, Allah'a peygambere iman edin. Teslim olun. Eslim teslem. Teslim ol, selamet bul. Yani bizden istenen bu. Ordu komutanı efendim orada projeyi çiziyor, düşmanı belirliyor. Ey asker şuraya taarruz et. Asker dese ki ya bu olur mu, şu olur mu, niye gideceğiz, niye böyle yapacağız? Sana sormuyorlar ki. Sen silahı al, düşmana taarruzunu yap. Ve tevelli yevme zahfi. Savaş alanından kaçan, sırtından öldürüleni Osmanlı bunun cenazesini kılmazdı. Emre itaat edeceksin. Emreden Allah'tır. Allah Celle Celaluhu her şeyin en doğrusunu bilir. Bize düşen aklınla Allah'ım sen ne dersen doğrudur. Benim aklımı da sen verdin. Nasıl istersen öyle yap. Velemmel aklu fehuve sebebun lil ilmi eydan ve ma sebete minhu bil bedaha. Yani aklın ortaya koyduğu şeyler açık olan şeylerdir. Ve huve daruridir. Mesela kel ilmi beyne kulli şeyin azam min cüzihi. Yani büyük olan şey küçüğünden büyüktür. Yani basit bir mesele. Yani söylemeye çalıştığımız bir arabanın tekeri arabadan küçüktür. Bir taş dağdan küçüktür. Bu akıl bunu hemen söylüyor. Yani zaruri olarak insanın anlayabileceği şeyler min cüz'i ve ma sebete minhu bil istidlal fe ve kesbi gün. Peki. Orada da mesele özetlendi. Aklın mahiyetini de özetin özeti bizimle paylaştı. Bu meselelerde akaid kitaplar çok uzun izahatlar vardır. Yani özetin özeti paylaşıyorum. Şunu da paylaşıp bugünkü inşallah dersimizi bitirmiş olalım. Vel ilham. İlham dediğimiz peygamberlere vahiy gelir. Allah Celle Celaluhu peygamberlere gönderdiği o vahyi kendi ilahi hükümlerini talim eder, bildirir ve ilahi hükümler Rabbimizin Celle Celaluhu'nun kullarından muradı, talebi budur. Bize düşen de bir kul olarak onu yerine getirmektir. Peki vahye mazhar olan peygamberlerdir. Peki peygamberlerin bulunmadığı bir dönem ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Dar-ı Beka ahirete 632'de ahirete göç etti. Rabbim şefaatine nail eylesin. Peki o dönemden sonra peygamber yok. Burada Rabbimizin ilahi hükümleri ana hatlarıyla hepsi belli. Ama bazen önemli bir mesele olur. Allah Celle Celaluhu bunu dostlarının kalbine ilka eder. Vel ilham, ilham dediğimiz kalbe gelen bir mana. Melekler vasıtasıyla kalbin bir mana geliyor. O gelen bir mana, mesela Musa Aleyhisselam'ın annesi. Musa Aleyhisselam'ın annesi, Musa Aleyhisselam dünyaya geldiği zaman Dünyaya geldiği zaman o zaman çocuklar öldürülüyordu. Meşhur olay. Öldürülme durumunda devriye kuvvetleri de bebek dünyaya geldi mi diye sokakları geziyorlar. Bulduklarını 90 binden fazla çocuğu katlettiler. Musa Aleyhisselam dünyaya gelmiş, haberi yok kimsenin. Devriye gezerken mucize gerçekleşecek ya. Annesi çocuğu susturmaya çalışıyor. Tam kapının önünden kolluk kuvvetleri geçiyor. Musa Aleyhisselam ağlamaya başlıyor. Halbuki orada susması gerekiyordu. Ağlamaya başlıyor. Ben buradayım dercesine. Annesi bir telaşeye kapıldı. Eyvah dedi. Orada yanan bir tandır ateş vardı. Hemen onu kalbine gelen ilham ile bir anne ha cellata teslim etmiş, ha ateşe atmış. Kalbine gelen mana ile ateşe atılması. Ateşe bıraktı. Ateşe bıraktıktan sonra içeri girdiler. Her tarafı aradılar. Bir ses geldi. Ya yani bilmiyorum nereden geldi, bilmiyoruz falan. O şekilde aradılar, taradılar. Akıllarına gelmedi. Fırının içerisinde yanan ateşe bakılır mı? Ve en sonunda defolup gittiler. Musa Aleyhisselam'ın olduğu o tandırın kapısı açıldı. Musa Aleyhisselam küllerle oynuyor orada. Şimdi bir anne bunu düşünmesi mümkün değil, ilham. İkincisi, Musa Aleyhisselam belirli bir yaşa gelince artık onu koruyamıyor. Yani yakalanacak. Bu sefer yine işte ilhamın delilleridir. Kur'an-ı Kerim'de bunu uzun uzun ayetlerle izah edilir. Kalbine gelen mana Nil nehrine bir salın üzerine koydu. Nil nehrine bıraktı ve Mevla Celle Celaluhu onu kendisine iade edeceğini, kendisine reddedeceğini Şuara suresinde birçok surelerde bunlar ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Ve o gitti işte Firavun'un sarayına doğru. Normalde süratli akıntı yola doğru nesneler gider. Halice doğru, yani durgun tarafa gitmez. Orada tersine şey oldu. Firavun'un sarayının etrafında Nil'den böyle yerler vardı. O havuzlara doğru girdi. Musa Aleyhisselam o tarafa gidince annesi eyvah dedi ya. Tam düşmanın eline gitti. Kaderi ilahi. Mevla Celle Celaluhu mukadderatını böyle tayin etmiş. Ve Musa Aleyhisselam orada Asiye annemiz görünce Allah güzellik bakımından, sevgi bakımından hayran bırakılacak Musa Aleyhisselam'a bir güzellik verdi. Asiye annemiz onu gördü, hayran kaldı. Ne kadar güzel, sevimli. Firavun görünce böyle yani bakmaya kıyamadı. O kadar Mevla ona sevimlilik vermiş. Harika, böyle içi eridi. Firavun sonra itiraf ediyor. Diyor ki yani onun güzelliği, onun sevimliliği benim kalbimi diyor, kalbime böyle ok gibi saplandı. Ama diyor içim de bana dedi ki yani bahsedilen çocuk da budur dedim diyor yani. Ama Mevla Celle Celaluhu eliyle efendim kendisini alt üst edecek Musa Aleyhisselam'ı Firavun sarayında büyüttü ve Mevla Teala efendim Firavun'u Musa Aleyhisselam'a hizmetçi kıldı.
Kudret sahibi Allah'ım, sonsuz kudret sahibi Allah. Şimdi bu ilham dediğimiz Allah tarafından kulların kalbine gelir. Vel ilham, ilham vardır. Fakat leyse min esbabil marife, bu bilgi sebebi değildir. Biz bundan delil çıkartamayız. Çünkü istismara açıktır. Tamam. Yani ehline, sahibine, ilham gelene ve onun muhibbanı olan, diyelim ki bir Allah Şah-ı Nakşibendi Hazretlerine. Mesela Üstadımız Mahmud Usta Osmanoğlu, Mahmud Efendi Hazretlerine bundan 10 küsur sene evvel Medine-i Münevvere'deyken bir ilhamdan bahsedildi. İşte 20 milyon salavatlar getirelim, 3 gün oruçlar tutalım, büyük felaket geliyor falan. Biz bunları yaptık. Bizzat yaşadığımız bir olay. Ve bu haber geldikten sonra bunlar yapıldı. Allah'a münacat edildi. 15-20 gün sonra iç savaş yapılmak, kargaşalar çıkartılmak istendi. Tabiri caizse balon gibi söndü. Mevla korudu, muhafaza etti. Yani ilham sahibini bağlar ama leyse min esbabil marife. Bu bilgi sebebi değildir. Yani aklın çözebildiği, havası selimin çözebildiği, vahyin çözdüğü gibi inanılması şart değildir. Neden değildir? Çünkü bu hususta adam ehli değil, naehli birisi de bana ilham oldu dediğimiz zaman nasıl önünü alacağız? Bisihhati şeyi inde ehli hak, efendim ehli hak hususunda ilhamın meselesi de budur. Vel alem bi cemi eczaiha muhtesun. Farklı bir konuya geçiyor. Bütün mevcut alem bütün cüzleriyle <clears throat> sonradan yaratılmıştır. Bu konuya inşallah bir sonraki programda, bir sonraki dersimizde devam ettireceğiz. Bugünlük bu kadarlıkla iktifa ediyoruz. Sevgili Allah'ım Celle Celaluhu kendisini en güzel şekilde anlamaya, Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeye, ahkam-ı dinin kurallarına tabi olmaya ve özetleyerek bitireyim. Demek oluyor ki güzel dinimiz ana gövdesinde mezhep, içtihat, yapı veyahut da fikir veyahut da böyle bir şey yoktur. Yani burada neyi kastediyoruz? İman esasları. Allah, melekleri, kitaplara, peygamber, ahirete ve kadere. Hangi mezhep, hangi görüş, hangi... Yok böyle bir şey. Dinin kendisi bunları söylüyor. Burada ittifak vardır. İslam'ın meselelerine baktığımız namaz, oruç, zekat, ibadet, taat, anneye babaya itaat, şefkat, merhamet, asalet, izzet vesaire. Dürüst olmak, bu hangi mezhep, hangi öyle bir şey yok. Din bu kuralları koyuyor. Efendim içki, kumar, faiz, zina, adam öldürmek, ihanet, kötülük. Hangi mezhep, hangi, öyle bir şey yok. Din bu kuralları koyuyor. Ayrıntılar da vardır. Bunları da ileriki derslerde konuşacağız. Bundan dolayıdır ki dini bir İslamiye ana gövdede tektir. Ana gövdede ittifak vardır. Buna ehli sünnet denir. Rabbim ehli sünnet çizgisinde devam sebatlar nasip eylesin. Rabbimize hakkıyla tapan, Habibinin yolunda yürüyen ve dinin ahkamına tabi olup birbirimizi Allah için sevip güzel ömür sermayemizi izzet ve vakarla son nefeste iman cennetiyle müşerref eylesin. El Fatiha.